A K P seçimi kaybedeceğini anladı. Seçimi kaybedeceğini gördü. Şimdi can havliyle ne varsa kasada, depoda dağıtmaya başladı. Ben pazar yerlerini gezdim. Pazar yerlerini gezerken elimi sıkan benden bisiklet istedi. Ne bisiklet diye sorduğumda bir dışarıya çıktım ki Şahinbey Belediyesi'nin iki kamyonu pazarın etrafında durmuş, gelene geçene bisiklet dağıtıyor. Çocuk, ihtiyar, genç demeden veriyorlar. Sonradan sordum, öğrendim ki ihtiyaç sahipleri bisikleti alıyor, götürüyor, satıyor, ihtiyacını gideriyor. Bu yetmezmiş gibi şimdi de Büyükşehir Belediyesi daha bugünkü belediye meclis kararıyla aldı, o da yüz bin bisiklet dağıtıyor. Bunu sözüm ona on dokuz Mayıs gerekçesiyle dağıtıyorlar ama şimdiye kadarki hiçbir on dokuz Mayıs'ta böyle bisiklet dağıtılmadı. Ayrıca on dokuz Mayıs'tan önce vatandaşlarımızın çok daha fazla gereksinimleri var. Bisikletten önce çok daha fazla gereksinimler. Sonra bisiklet dağıtılırken de kimin ihtiyacı var ona bakılmıyor. Kenar mahallelerde rastgele dağıtılıyor. Bizim de biraz önce görevlilerimiz kenar mahallelere ziyarete gittiğinde minibüslerimiz tabiri caizse kapış kapış oldu, parçalandı. Bize ne getirdiniz diye toplumu o kadar alıştırmışlar. Mitinglere katılınsın diye kişi başı iki yüz lira para dağıtıyorlar. Ayrıca yaklaşık geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediyesi o da on binlerce hatta daha da fazla sayıda gömlek dağıtmaya başladı. Bu da mı on dokuz Mayıs nedeniyle dağıtılıyor? Yani bu adamlar gideceklerini gördüklerinden her şeyi dağıtmaya başladılar. Son günlerde deprem nedeniyle bölgeye gelip el konulan bir Almancı vatandaşımızın, Almanya'dan gelen vatandaşımızın iddiasına göre yirmi yedi tır, yirmi yedi tır gıda kolisine el konuldu. Bugünlerde bu kolilere üzerine A K P band, afişleri, A K P yazılar yapıştırılarak vatandaşlara dağıtılıyor. Kaymakamlıklar dağıtıyor. Ya sosyal ya vakıf, vakıf aracılığıyla gibi de gösterilerek bütün Kızılay malzemeleri, AFAD malzemeleri üzerine A K P amblemi yapıştırılarak dağıtılmaya başlandı. Halkın oyunu bu şekilde almaya çalışıyorlar. Ama bunun da yetmeyeceğini görecekler. Bu da kendileri kurtarmayacak. Bu toplumu bu hale düşürdüler. Kendilerinin beyanlarına göre on beş milyon vatandaşa sosyal yardım dağıttıklarını söylüyorlar. Bu on beş milyon vatandaşa sosyal yardım dağıtsalar bu onları kurtarmayacak. Vatandaşlarımız bunu analarının ak sütü gibi alsınlar. Çünkü zaten onların vergileriyle olan şeyler bunlar. Bunları alsınlar ama oylarını da gene vicdanlarına da göre, vicdanlarına danışarak versinler. Bize bir partilimiz kendisi geldi, beyan etti. Adı bende, soyadı bende saklı. Halkbank'ın önünden geçtiğinde uzun uzun kuyruklar gördüğünü, orada bir tanıdığıyla karşılaştığında ne için beklediğini sorduğunda E-Devlet şifresine gelir gelen bir şifreyle Halkbank'a gittiklerinde kendilerine üç bin T L ödeme yapılacağının yazılı olduğunu, o yazı üzerine, o şifre üzerine bankaya geldiğini ve üç bin T L para almak için sırada beklediğini söyledi. Bu partilimizin adı belli, soyadı belli, telefonu bizde. Ama Halkbank'ın önünde gerçekten uzun kuyruklar da var. Her gün uzun kuyrukları siz de gittiğinizde göreceksiniz. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı bugün açıklama yapmış. En düşük memur maaşının on beş bin T L olacağını, olacağını niye şimdiye kadar yapmamış? Niye seçim gününü beklemiş? Bizim Sayın Genel Başkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu en düşük memur maaşının yirmi bir bin altı yüz elli T L olacağı taahhüdünde bulunduktan sonra bugün kendisi de memurları kandırmak için böyle bir vaatte bulunuyor. Niye şimdiye kadar bu ödemeyi yapmamış? Bu düzenlemelerin tamamı kandırmaca, vatandaşın oyunu almak için kuru vaatler, hiçbirinin gerçekleşme şansı yoktur. Ne yaparlarsa yapsınlar gitmekten kurtulamayacaklar. on beş Mayıs sabahı Türkiye yeni bir güne uyanacak. A K P'nin zulmünden, baskısından kurtulacak. İnsanlar barış ve huzur içerisinde yaşamaya başlayacaklar.
Onu burada burada.
Doğrusunu da şimdi matbaadan çıktı, beş bin tane geliyor. Ama buraya yarın gönderecekler. Oraya memurlar temin edecek.
Ya neleri var?